Günaydın çocuklar. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersi yapacağız. Dünkü konumuzun devamı. Konumuz mevsimlere göre değişim. Öncelikle ders kitabınızın 195, 196 ve 197. sayfalarını bir okuyun. Sonra devam edelim. Evet, sanırım okudunuz çocuklar. Bugünkü konumuz dünle bağlantılı. Dün hatırlarsanız mevsimlerin özelliklerinden bahsederken farklı farklı özelliklere sahip olduğundan bahsetmiştik. İşte insanlar da yaşamlarını sağlıklı ve güzel bir şekilde devam ettirebilmeleri için mevsimlerin özelliklerini bilmeli ve hayatlarını buna göre sürdürmeli diyoruz. Şimdi bakalım resimde neler var. Şimdi burada iki tane resmimiz var. Bir de hemen şöyle göstereyim. Tek tek isterseniz şöyle ben onu biraz büyüterek yakınlaştırayım. Şöyle resimlere beraber bir bakalım. Şimdi burada ne yapıyorlar sizce? Tahminler. Evet, burada çocuklar salça kaynatıyorlar. Salça yapıyorlar daha doğrusu. Bakın burada domatesler, burada da biberler var. Salçayı neden yapar insanlar? Evet, yemeklerde kullanmak için. Şimdi salçayı yapma zamanları genelde çocuklar yaz mevsiminin sonlarına doğru olur. Çünkü yazın başında domates, biber bu kadar çok değildir. Havalar daha tam ısınmadığı için. Ama o koca yaz boyunca sıcak havalarda büyüyen, gelişen domatesler, kırmızı biberler artık salça yapımına uygundur. Bir başka nedeni de çocuklar kışa hazırlık. Kışın biliyorsunuz domatesler ancak seralarda yetişiyor. Seradaki kapalı ortamda büyüyen domatesleri yemek yerine yazdan o yaz güneşiyle beslenmiş domates ve biberleri kullanarak ne yapabiliriz? Salçalı yemeklerimize kullanabiliriz. Bakın burada yine yaz mevsiminde bolca bulunan yiyecekler. Ne yapmışlar burada? Evet, turşu yapmışlar. Turşu iki yönden sağlıklı. Birincisi buradaki turşular yazın o güneşte olgunlaşan, içinde bol miktarda D vitamini bulunan besinler olması. İkincisi de içinde faydalı bakteriler olduğundan dolayı insanlar için sağlıklı bir yiyecek. Kış mevsiminde bolca tükettiğimiz yiyeceklerden biri. Peki neden insanlar bunu yaz mevsiminde ya da yaz mevsiminin sonuna doğru yapıyor? Evet, çünkü o dönemlerde bunlar daha bol. Ben hemen şurayı bir düzelteyim, pardon, şöyle.
Şöyle yapayım. Evet, kurutulmuş meyveler. Neden insanlar bunları kurutuyor? Bunun birkaç sebebi var. Mesela bu kadar yazın bol olan meyvelerin hepsini birden yiyip tüketmek imkansız. O kadar çok ki. Ne yaparız? Bunların bir kısmını yeriz. Bir kısmını satarız. Bir kısmını reçel yaparız. Bir kısmını böyle kuruturuz. Tek bir sebebi var. Kışın bu meyveleri bulamayacağımız için, ağaçlarda yetişmeyeceği için ne yaparız? Kışa hazırlık olsun diye bunları kuruturuz. Kışın da o soğuk belki çoğu bitkinin yetişemeyeceği dönemlerde onları kullanırız. Evet, nedir bu? Bunun adı kofik. Ama bizim memleketimizde bu ismi veriyorlar ona. Belki sizin yaşadığınız memleketlerde de başka başka isimler vardır. Çocuklar, bunlar kurutulmuş biber ve patlıcan. Güneşte kurutulmuş biber ve patlıcan. Peki ne işe yarar bu? Kışın diyelim ki canınız patlıcan dolması istedi. Ama marketlerde satılan o patlıcanlar genellikle seralarda, suni ortamlarda yetiştirilmiş patlıcanlar. Ama bunlar yazın o güneşinde bolca D vitamini yüklü, güneşte kurutulmuş yaz patlıcanları ya da yaz biberleri. İşte o yüzden insanlar bunları kuruturlar. Kış mevsimi geldiğinde de bu yiyecekleri bulamadıkları için, sağlıklı olarak bulamadıkları için ne yaparlar? Bunları kullanırlar. Şimdi burayı biraz küçülteyim. Sayfamı bir ayarlayayım, geleyim. Şimdi bakın. <clears throat> Hemen yine büyüteceğim ben burayı. Şimdi burada bu arkadaşınız ne yapıyor? Bir fidan dikiyor. Şimdi bunu hangi mevsimde yapıyor? Evet, ilkbaharda ya da yaza doğru. Neden bunu sonbaharda ya da kışın yapmıyor? Evet, çünkü biz biliyoruz ki havalar soğumaya başlarsa, yağmurlar, karlar, fırtınalar başlarsa bu fidan hayatını sürdüremez, ölür gider. O yüzden biz ne yapıyoruz? Mevsimini ve mevsimlerin özelliklerini bildiğimiz için bu fidanı dikeceğimiz zamanı ilkbahar mevsimine göre ayarlıyoruz. Çünkü ilkbaharda bu fidanı ben toprağa diktiğimde ne kadar da yağmur yağarsa yağsın havalar ısınacağı için bu fidan çok zorluk yaşamadan büyüyecek ve yaşamını sürdürebilecek, yani ölmeyecek. İşte insanların mevsimleri tanımasının ya da mevsimlerin özelliklerini bilmesinin bir faydası.
Ağaç dikimlerinde olabilir. Yine ilkbahar geldiğinde artık havaların ısınacağını bildiğimiz için başka başka şeyler de yaparız. Ne yaparız? Yeni üreteceğim sebzelerin fidelerini de toprağa dikmeye başlarım. Hatırlayın, biz fasulyelerimizi diktik, değil mi? Bu Mart ayında koronavirüsü çıktığında ilk zamanlarda ilk derslerimizden bir tanesi neydi? Fasulye, yani bitki yetiştiriyorumdu. Neden biz bunu Mart ayında yaptık da şimdi yapmıyoruz? Evet, çünkü Mart ayı havaların ısınacağının belirtisini veriyor ve biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki şimdiden dikersek ilerleyen zamanlarda Mayıs gibi ne yaparız? Fasulyelerimizi toplarız. Hatta Boran topladı. Boran'la kardeşi Demir ürettikleri fasulyeleri toplayarak bize fotoğraflarını gönderdi, değil mi? Yani artık ürünleri almaya başladık. Tıpkı buradaki ağacımızda olduğu gibi. Hatırlayın, ilkbaharda bu ağaçlar ne yapmıştı? Çiçekler açmıştı. Artık havaların ısınacağını müjdelemişti. Sonrasında yapraklar, yapraklardan sonra o çiçekler meyveye dönüştü. İşte gördüğünüz gibi meyveler olgunlaşmaya başladı. Evet, ben şimdi bu meyve yetiştiriciliği işiyle uğraşan bir çiftçi olsam, acaba bu meyvelerimi ne zaman toplasam diye düşünüyorum. Evet, mevsimleri bilmem lazım. Haziran, Temmuz, Ağustos yaz ayları. Şimdi olgunlaşan meyveleri bu zamanda, yani Haziran'da, Temmuz'da toplarım, yerim, satarım. Para elde edebilirim. Ama geç olgunlaşan olursa, sonradan büyüyen, gelişen, mesela Ağustos ayında onları satmam. Ne yaparım onlarla? Kendime kurumuş kayısı yaparım. Mesela kayısıları kuruturum. Kışa kendime saklarım. Ya da reçel yaparım. Değil mi? Yani artık Ağustos'tan sonra biliyorum ki Eylül olacak, okullar açılacak. Artık yani havalar soğumaya, yapraklar dökülmeye başlayacak, hayvanların bazıları uyumaya başlayacak. O zaman ben ne yapmalıyım çiftçi olarak? Hazırlığımı yapmalıyım. Kendi yiyeceğimi de kışa göre hazırlamalıyım. Mesela pekmez yapabilir miyim? Evet, bu meyveyi uzun süre saklamak mümkün değil. Aslında günümüzde belki mümkün ama yeteri kadar lezzetli olmaz. Mesela bunları derin dondurucu dediğimiz yerlere koyup sonra da kullanabiliriz ama o derin dondurucu bunun lezzetine etki edebiliyor. Ama ben bunları reçel yapsam, pekmez yapsam, kışın onları ne yapabilirim? Tüketebilirim kahvaltılarda ya da günlük bölümlerde. İnsanlar ne yapıyorlar çocuklar? Günlük hayatlarını hazırlarken Kışa göre ya da mevsimlere göre diyeyim hazırlıklarını yapıyorlar. İşte bakın, turşu yapan biri. Şimdi bu turşu yapmasının sebebi turşuyu çok sevdiği için olabilir. Ama asıl neden bu turşunun içine koyduğu o besinleri, yiyecekleri kış mevsiminde de tüketebilmek. Şimdi bakıyorum neler var. İşte aklınıza gelecek brokoliden tutun, bibere, soğandan lahanaya, havuca her şey var. Ama ne yapıyor? Bu turşu işini ayarlayarak, turşu kurarak kendini kış mevsimine hazırlıyor. Bakın işte sonbaharın gelişiyle bahçeler çapalanır, tarlalar sürülür. Çünkü artık ürünler ne yapılmıştır? Toplanmıştır. Hazırlık olarak turşu, salça, tarhana, reçel, pekmez gibi sebze ve meyvelerle kurutma işlemleri yapılır. Okul hazırlıkları yapılır. Ki biliyoruz ki okullar açılır. Sonrasında sonbahardan sonra da kış mevsimi gelir. Evet, şimdi kış mevsimine gelmeden önce eminim şöyle bir hazırlık oluyordur ailemizde. Aa, bu sene çocuğun montu küçüldü. Ona yeni bir mont almamız lazım. Neden mont almamız lazım? Çünkü önümüz kış mevsimi. Havalar soğuduğunda üşümemem için benim bir monta ihtiyacım var. Ya da geçen seneki ayakkabısı, botları artık olmuyor. Ayakları büyüdü. O zaman yeni bir bot almalıyım diye ne yapıyoruz? Ailelerimiz hazırlıklar yapıyor. Yazlık kıyafetler kaldırılıyor. Kışlık kıyafetler onun yerine göre çıkartılıyor. Artık evlerde kış hazırlıkları başlıyor. Neler neler diyoruz. Her türlü hazırlıklar yapılıyor. Evet, isterseniz bu konuda siz de anne babalarınızla ne yapabilirsiniz? Bu konuyu konuşabilirsiniz. Şimdi bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Ben şimdi bir tahtaya ödev hazırlayacağım. Ondan sonra dersi tamamlayacağım. Ama unutmayın, bu konuda belki saatlerce ben sizlere bir şeyler anlatabilirim ama hep benden duymanız yerine bu konuyla ilgili belki anne babalarınızla sohbet ederek onlardan da bilgiler alabilirsiniz. Mevsimlere göre ne gibi hazırlıklar yaptıklarını sorabilirsiniz diyorum. Çocuklar, bugünkü ödevimiz Hayat Bilgisi ders kitabımızın 198. sayfasından 202. sayfasına kadar yapmanız ki bu yaptığınızda zaten ders kitabımız tamamlanmış olacak. Yarın son bir dersimiz daha var. Ondan sonra zaten çekimleri bitireceğiz. Bu arada elinizdeki kitapları atmayın. Onları hatırlayın, geri dönüşüm konusu işlemiştik. Uygun olduğunuz zamanlarda bir okula bıraktığınızda biz o kitapları geri dönüşüm için göndereceğiz. Sonrasında yeni kitaplar olarak yeni senede bizlere gelecek. Unutmayın, kitaplarınızı, defterlerinizi çöpe atmayın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.